Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Skibidi Defense oynuyoruz. Bugün para kasacağız. Arkadaşlar ben U T S'yi aldım bu arada. Yani videodan önce bayağı bir kastım. yüz bin, yüz on bin param vardı. İlk bir nihai sözcümü alsam diye kararımı değiştirdim. Sonra U T S aldım. U T S iyi diye. O zaman hemen başlayalım. Şimdi para katacağız. dört kişi girdik. Şimdi arkadaşlar ya da şimdi Cinemam'ın almayı düşünüyorum, Cinemam'ın. Ya da T V Man de alabilirim. Bakacağız. Cinemam'ın seksen bin T L, T V Man yetmiş beş bin T L. Yani U T C alabilirim. Upgrade Titan kameraman. Geliştirilmiş Titan kameraman, evet. Ondan da alabilirim. Siz bilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Ben şunları açalım. İlk arkadaşlar farmları koyalım. Param bitti. Hemen gidelim. Kaç kişi var? Üç kişi. Hiçbiri de bir şey koymamış. Başka koyamıyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bundan sonra futbol videoları da çekeceğim. Gerçek hayat futbol videoları. Siz hangi oyun istiyorsanız yorumlara yazın, ben onu çekerim. Keşke arkadaşlar Chapter dört gireydik. Çünkü artık Chapter üç kolay. Bayağı bir kolay. Herkeste de gümüş kameraman var. O zaman hemen darkları koyalım. İlk santaları max, farmları maxlayalım. Arkadaşlar ben farmlara Santa diyorum, hani Toilet Tower Defense'deki Santa var ya, aklımda o kalmış. O yüzden Santa diyorum, kusura bakmayın.
Hemen maxlayalım. Otomatik maxla deyip tümünü yükseltelim. Şu an kaç diyor ki? dört bin beş yüz. Çok. Arkadaşlar müzik sesini kıstım. Çünkü çok ses geliyordu o yüzden. Yenildik ya. Yenilmedik tamam. Yenilmiş, yenilmemişiz. Bir anda yenildik zannettim. Şu kamera drone'u kurtardı. Acaba arkadaşlar kamera drone kaç T L? Kamera mühendisi. Bundan alacağım. Alabilirsin. Çünkü bu çok iyi bir unit. Kamera mühendisi. Maç bitsin hemen bakalım. O zaman biraz A F K kalalım arkadaşlar. Ben burada duracağım. Arada bir geliştireceğim. Şu an benim ne kadar unitim var? Ne koydum ben şu an ki? Bu benim değil. Ee, sadece benim olan şu benim. Başka benim unitim yok. O zaman santaları maxlayalım. Arkadaşlar bu arada düşük kaliteyi açınca hiç ses gelmiyor. Göstereyim hemen. Yani arada bir vurma sesi geliyor. Ama normalde hiç ses gelmiyor. Yani nasıl şekilde oynayayım siz yorumlara yazın. Bütün santaları, santaları maxladık, sıra Dark. Şu kamera mühendisi çok iyi ya. Nerede? Hı, bu. Bundan alacağım. Tabii unutmazsam. Kamera mühendisi.
Ama arkadaşlar pahalıysa belki alamam. Şuraya da arkaları koyalım. On üç tane koyduk. Bundan da en fazla beş tane koyuyor. Tamam oldu. Şuraya arkadaşlar U T S'yi koyacağım. Tabii şu silerse, yani sığıyor da silerse daha güzel olacak. Şöyle. Tam buraya koyacağım. Normalde şimdiye koymam gerekti de ne oldu bilmiyorum, koyamadım. Işınlayıcı tuvalet geldi. Belki bizi öldürebilir. Hani yeniltebilir. Yok ya, bu yönetemez. Uçmasa iyiydi arkadaşlar, uçuyorlar işte. Bir de ışınlanıyorlar. Tamam, yendik yüzde yüz. Bunların yarısı max, yarısı değil. Biraz A F K kalalım arkadaşlar. Şunu max diyeceğim hemen. Sonra maxladık. Sıra bunu max diyeyim. Sıra arkadaşlar U T S'de. Upgrade'den sıkıldım ben de, pardon. U T S'de yani. Şu tarafa geçeyim, şuradan koyayım. Nereye yerleştirsek? Tam burayı koyduk.
Burada D J Speakerman mi var? D J kadın. Çünkü birisi Wasp basıyor. Ee, doğru, Titan Speakerman basıyordu. Şunu şimdi upgrade edeceğiz arkadaşlar. Yükselteceğiz. Yükselttik. Sıra bir tane daha yükselteceğiz. <coughs> Paramız olsun, yükselteceğiz hemen. Arkadaşlar isterseniz oyunun sesini açayım yani. Şu şunu kapatayım, nasıl ses geliyor bir siz duyun. Titan Speakerman yani sesi direkt vuruyor, ölüyor. Çok güçlü. Titan Speakerman bayağı güçlü arkadaşlar yani. Ama almak da zor. Ben önceden almadığım için şimdi pişmanım. seksen bin yüz bin oldu. Bence arkadaşlar Titan Speakerman alın. Çünkü daha çok pahalanacak herhalde. Yani daha daha çok pahalanır.
Biz bu tane Speakerman'i maxlayamayız çünkü çok uzun. Bilmiyorum arkadaşlar. O zamana kadar A F K kalalım arkadaşlar. Ben. Arkadaşlar isterseniz hızlandırabilirim burayı. Ama hızlandırmıyorum. Hadi be bir maxlayalım. Bu test arkadaşlar çok çok iyi ya. Çok seviyorum U T C'yi. Arkadaşlar U T C'yi maxladık sonunda. Arkadaşlar bir de U T C'den sadece bir tane koyulabiliyor. İkinci izin yok. Nerede göstersem? Şura. Bu, bu kulenin maksimum biri yazıyor. O zaman izlemeye devam edelim. Çok kolay olacak. Olacak.
Başka ne koysak? Yani başka koyacak bir şey kalmadı, o yüzden koymuyorum. Biraz arkadaşlar bakalım. Adamlar oyundan çıktı mı hemen? Bakalım. Tek ben kalmışım arkadaşlar. Herhalde onların telefonu kastığı için çıkmış olabilirler. Yani çünkü bayağı kasıyor. Çıkmış olabilirler. Ama arkadaşlar mesela birisi çıkınca yemekleri silinmiyor. Hala gelmeye devam ediyor. Maç bitsin. Hemen kamera mühendisine bakacağım. Kaç paraymış diye yani. Keşke arkadaşlar bu alan daha büyük olsa. Ama güzel büyük yani. En iyi yer arkadaşlar dört, chapter dört. Çünkü bomboş, sadece birazcık şey var. Oraya ra rahatça U T C koyabiliyorsunuz. Çok güzel. Ne zaman bitecek de. Arkadaşlar alta düşüyor herhalde. Buga giriyor. Evet, alta düşüyorlar.
Artık buraya kadar gelmeye başladılar. En iyisi birazcık daha tutayım. Keşke arkadaşlar koruma sınırı olmasaydı. Yeter bu kadar arkadaşlar. Zaten bir yandan bunların limitleri var. Acaba ne zaman bitecek? yirmi dörtteyiz arkadaşlar. Şimdi bitecek arkadaşlar. Video çok uzun oldu. yirmi dakika şu an. yirmi dakika kırk altı saniye. Arkadaşlar isterseniz bundan sonra videolarımı hızlandır, hızlandırabilirim. Çünkü çok uzun sürüyor. iki üç falan yapabilirim siz isterseniz. Siz isteyin, ben yaparım. Yorumlara bekliyorum.
Sonunda arkadaşlar şimdi G-Man tuvalet geldi ve kontrollü hoparlör sistem. G-Man'i alırız rahat da. Kontrollü hoparlör sistem zor. Şunun sonunda arkadaşlar bitti. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.